Yaklaşık dört beş kilometre. Que paso, que paso, que paso. Yaklaşık dört beş kilometre. Come with me, come with me. Yaklaşık dört beş kilometre. Salvatore'yi buraya atacağım birazdan. I say, yeah, here, here.
No, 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 not like no, no.
Here, vaffanculo, perché
Man, listen, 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 because the best, the best way is you will drive so and me sit there.
And you, you will sit.
Uh.
I will do this.
Yeah, this is the best way. This is the best way. Because the heavy is uh, on. It's perfect, man.
You can come here.
No, it's not good because I, I'm not stable. I will, I will be like this, not good.
Okay, come. You ready?
Now, let's go.
Yeah, now. Ve geldik okula. Bu bisiklet okula geldik. Videonun girişini yapmamış ama videonun girişini yapalım. Şu anda okuldayız. Burada bir konser var. Sesleri duyabiliyorsunuz zaten. Yine bir etkinlikti. Bedava e, alkol, bedava yiyecek falan vardı ama biz onlara katılmadık. Evdeydik o sırada. Şimdi bedava konser var. ¿Qué pasó?
Wait a moment, wait a moment.
¿Qué pasó?
There is...
Bakın bir İtalyan zekası da bir Türk zekası. Bisikleti böyle bağlamış. Birisi bunu çıkardığı anda bisikleti de alacak. Salvatore.
The most important thing is the same.
What are you doing? Birisi bunu çıkardığında bisikleti de alacak. Şimdi bunu buradan çıkıp buraya takacak. Aha. Şimdi daha iyi yaptığını düşünüyor. Yine yanlış yaptı halbuki. Şimdi söyleyeceğim. Salvatore. Look, look Salvatore. When they take this, when they take this, they can <laughs> move the bicycle, man. You have to look from here.
Yeah, I know, man, but I...
You, you got it? <laughs> Ya bir insan iki kere, oh fuck. Bir insan iki kere aynı şeyi hata yapar mı ya? Şu an güneşe bakıyor gibiyim. Şu anda konsere geldik.
¿Cómo explicarte algo ha nacido dentro de mí?
Konsere geldik buraya. Konsere geldik ama sesim geliyor mu bilmiyorum. Şöyle bir yorumlarda seni sormuşlar. O, o esmer kız kim diyorlar.
Quizás debo contarte que paso las horas pensando en ti.
Hangi, hangi üniversite okuduğunu sormuşlar. Yıldız Teknik. Kapat kapat.
Si pones la mano, mentirosa, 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 no quiero verte más.
Close it. Close it. Close it.
Mentirosa, mentirosa, ven y márchate ya. Mentirosa, infierno si no tengo tu calor. Sin ti no puedo, sin ti me pierdo, sin ti. Sin tu amor quiero entregarte el firmamento, perder la noción del tiempo y a tu lado despertar, fundirme Contigo en un solo cuerpo, saber que te pertenezco y que tú eres mi mitad. Porque sin ti el mundo es más pequeño. Soy un perro sin dueño, perdido sin tu amor. Porque sin ti el día se me hace eterno.
Milleti şimdi sahneye çıkaracağım milleti.
¿Para qué mentir si cada día muero un poco más por ti?
Sahneye çıkarmaya çalışıyorum. Bakın. Herkes burada. Kimse sahneye çıkmıyor buraya.
Eres mío, quiero.
Kimse çıkmıyor. Benim önderliğimde herkesi sahneye çıkarmaya çalışıyorum ama kimse gelmiyor bakın.
No veo el camino, sin ti no puedo caminar.
Ben bir kere yaptım, bir daha yapamam tek başıma.
Sin el tacto de tu piel, no veo amanecer. Sin el tacto de tu piel, todo me sabe a hiel.
Tek başıma yapamam, imkansız.
Si tú no estás, moriría un día más por ti.
We are all going.
Es que a ti no te para qué mentir.
Okay, one. One, two, three, go! Go, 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 go.
Si cada día muero un poco más por ti.
Amına koyayım, kimse gelmiyor. Böyle olmaz. Böyle olmaz abi, kimse gelmiyor ya. Şuraya bakın. Nobody, nobody came, nobody came. Bir daha deneyeceğim.
Ahora se quedan ellos y os van a sorprender.
İlk, ilk deneme başarısız. Hep beraber girmemiz lazım.
Es una, es una canción que quiero.
Hep beraber. Böyle olmaz. Böyle olmaz.
Tócasela, tócasela.
Hep beraber girmemiz lazım. Böyle olmaz.
Çok risk anne.
Oo, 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 oo.
Pero no, la que están cantando ellos.
Oo, oo, oo. Oo, oo, oo. Abi isyan yok, isyan. Böyle olmaz. Bir tek benim mücadelem olmaz ki bu ya. Bir tek benim mücadelem olmaz ki bu ya. Sabahtan beri sahneye dalmaya deniyorum.
Ay bu, bu illegallik de, bu sahneye atlamalar, bu delirmeler, bu izbandut gibi güvenlikleri aşmalar ne oluyor olsa? Ne oluyor? Que paso, que paso, chico, que paso?
Bunlar bunlar benim doğamda da var. No, no pasa nada. Bunlar benim doğamda var. Bunlar benim doğamda var. Kolye.
Kolye.
Collier.
Kolye. Ne, e, ne neydi lan?
Turkish.
Necklace. Necklace Turkish.
Necklace, necklace, collier.
Kolye. Kolye.
Jode.
Kolye.
Joder. Fuck.
Salvatore'ye bir şey daha öğrettik. Ne diyorsunuz?
Kolye.
Kolye.
Salvatore, Salvatore'yi bildiğin işçi olarak almışsın ya.
You, you. I like my, my cameraman, my
Adam,
Adamı
cameraman. Yeah.
adamı sömürüyorsun.
sömürüyorsun, Allah belanı vermesin.
Look, this
I love it.
Ne S G K, ne asgari ücret,
America, America.
Man, they say, man, they say, I'm,
hiçbiri yok. Adamı sömürüyor sadece.
Come on. He used you.
I'm not paying you.
Come on.
I'm not
He used you.
Eh?
Salvatore, don't don't let him
paying you. Salvatore.
He doesn't pay to you for, for these things.
go, okay? Yeah.
He has to pay me.
Man, I have to pay you.
Yeah, of course.
He will pay, don't worry, don't worry.
I will, I will, I will buy you tapas.
Because he always work.
Huh?
I will pay you tapas.
Yeah, let's no, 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 tomorrow.
Okay. Ah, Tapa.
No, tomorrow, yeah.
Tomorrow.
Tomorrow, yeah.
For sure.
Yeah, I promise. But not five, just one.
Five tapas, man.
No!
Fine.
Tapa, tapa is only five, it's not, uh, one is not tapa.
Bir gittim beş tane yiyor. Five, no man, you
Wow.
Man, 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 please,
got, you got belly. You got, you
May- maybe you can
man.
got belly.
you can try.
Salvatore.
Be a man, be a man, please.
Do you know Barranco?
You got belly. You got belly.
Just one, is it, is it enough?
Come on.
Shut up. What?
Do you know Barranco?
Barranco?
Mm,
Oha.
Oldu?
Oha, what?
Lan Türk İngilizce mi?
Vamos. No vamos, no vamos.
Ne gitme gitme oğlum gitme. Come. Gitme.
Stay, stay aquí.
Git.
<laughs> No change, record that.
Come come come.
<laughs> He's crazy.
Let's go. Let's go. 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 It's my life.
I don't wanna live forever. I just wanna live when I'm alive.
It's my life.
It's my life, my heart is like a broken highway. This is I did it my way. I just wanna live when I'm alive.
It's my life.
It's my life.
Az önce bir yanlışlık oldu. Adam şarkıyı yanlış söylediği için ben söylemedim. Yoksa ben o şarkıyı biliyordum yani birazını. Böyle bir yerlerde durup durup It's my life yapmıyor mu şarkıda ya Allah aşkına? Adam onları yapmadı.
Siktir, Nothing Else Matters'a geçtik.
Kendini coverlamış. Ne ne demek? Neyse geçtik. Ne?
Nothing Else Matters.
Nothing else matters.
Şu an videonu etmek istemiyorum ama çişim var.
Ah fuck.
Dur.
Kapatıyordum videoyu az daha.
So close, no matter how far. Nasıl bilmiyorsunuz bu şarkıyı?
Ben bilmiyorum.
Melih,
Bilen var mı bu şarkıyı gençler?
Be much more from the heart.
Yorumlara yazın.
Nasıl bilmezsiniz? Forever trusting
şu an düşünecek daha önemli şeylerim var Melih.
and nothing else matters.
Gidelim abi hadi. Hadi hadi. Nothing else matters. Hiçbir şey fark etmez diyor yani. Bundan sonra diyor yani dünyanın dünyanın gözüne parmak sokmuşum diyor yani.
Nasıl salla?
Çek çek. Çek. Bunların hepsi YouTube'a koyacağım abi. Böyle olmaz ya.
Melih, neler düşünüyorsun zorla götürülmen hakkında?
Ya ailesi ailesi bunu okumaya gönderdi.
Vallahi
Bu resmen
Konserlerden çıkmıyor.
diyorum ki bırak diyorum, yürüyeceğim diyorum.
taciz, bu resmen.
Katılıyorum.
Vallahi yürüyeceğim ya.
Kız kaçırma dedikleri böyle bir şey olsa gerek.
Kız kaçır. İspanya'da kız kaçırma.
Vallahi yürüyeceğim, söz.
İspanya'da kız kaçırıyorlar.
Ah.
Kaçır.
Salvatore.
Ah midem.
Kaçıramadı.
Kendime
Diyeyim hadi.
Atlayamazsın.
Mama in the house. Okay.
Burada görüyoruz ki bir şey yapamazsın dediğinde Türklerin nasıl yaptığını burada görüyoruz.
Let's go, let's go, let's go.
Congrats, Chico.
Salvatore, what happened? Explain us.
There were two, there were three old women.
Ah, nothing. There were uh, some uh, some missus.
Three girls, three misses, not girl.
No.
Üç tane kadın, üç tane
No girl, missus, missus
Old
kadın.
about forty, forty, fifty years.
girls, old old.
Oha, oha, forty, not forty, fifty, come on.
Yeah, forty, forty, fifty years.
They were like, they were like sixty-five.
No, man, sixty-five, sixty, fifty, fifty, zero.
No, no, no. Ne? Abi kırk elli yaşında üç dört tane kadın
And they, they wanted to mm, come with us, come with us in, in, in a flat, in a private flat, in a private party.
bizle bizle gelmek istedi. Biz şu an bir ev partisine gidiyoruz.
They are hungry of dick.
<laughs> For God diyor. Biz şu an bir tane ev partisine gidiyoruz burada.
Üç tane kadın da bizle beraber gelmek istedi.
Partisine gidiyoruz.
Of, videomu trollüyorlar, videomu trollüyorlar. Kaçmam lazım, kaç. Videomu trollüyorlar ya. Run. Burada beni kimse trolleyemeyeceğine göre. Snake run. Öyle. ¿Qué pasó?
Ne öğrettin bu çocuğa abi?
Yallah öğrettim ya. You know yallah. Yeah.
You said it with your brother. Yallara, yallara.
Hallederiz.
Hallederiz.
Hallederiz, hallederiz.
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 Evet, evet.
Not a preocupa, we will handle it. We will handle it.
I don't know. I don't know why I say the yallara.
Yallah it's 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 Arabic. Yallah means let's go.
Yeah, yeah.
Videoyu kapatamıyorum. Lanet olsun. Trollüyorlar sürekli. What's popping guys? Videoyu kapatmak için karşınızdayız. Bir Napolitan atasözü söyleyeceğiz. Neydi? Abi benim ayının burada olması lazım.
Kapatıyoruz. Pardon.
Evet Gizem.
İsa ekmeği ağzına dişi olmayana verirmiş.
Aynen bu Napolitan Napolitanlar bile söylemedim.
Napolitanların.
Napolitanların kullandığı bir e, deyim. Hazreti İsa ekmeği e, ağzında dişi olmayana verir. Türkçe'de bir karşılığı yok. Bulamadım ben yani. Eğer siz biliyorsanız alta yorum yapabilirsiniz.
Bulamadık ama beğendik.
Muhteşem bir söz. dört beştir karşıma çıkıyor yani.
Muhteşem.
Muy bien.
Çok yakında karşıma çıktı hatta. <laughs> Enteresan bir şekilde neyse.
Bayağı da hayatımıza cuk oturdu.
Ee, yani cuk oturdu, şöyle düşünebilirsin yani. Mesela bir adamın çok güzel bir arabası var diyelim, Lamborghini, ama diyelim ki Fiat Linea kullanır gibi sürüyor. Böyle bir şey düşünebilirsiniz.
Evet.
Bunun Türkçe atasözü karşılığı var mı? Bunu yazın. Video bu kadar. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
See you guys.
Bye bye.
Bye. Boom.
Adios.